Arkadaşlar merhaba, bu dersimizde yaya devriye esaslarını öğreneceğiz.
Yaya devriye esasları. Kendisi için gerekli olabilecek halk desteğini halka daha fazla münasebette bulunarak sağlamak. Devriye bölgesinde görünür olmalı, kısa duraklamalarla çevre kontrol edilmeli, etrafta şüpheli durumlar takip edilmelidir. Sıkça ve düzenli olarak yapılan devriye çalışması suçlular üzerinde olumsuz etki yaratacağı gibi özellikle saldırıya uğrayabilecek bayanlar, yaşlı kadınlar veya acizler için güven duygusu oluşturur. Devriye bölgesinin karakteri ve problemleri hakkında derin bilgi edinme imkanına sahiptir. Güvenlik amacıyla devriye güzergahı ve molalar için aynı yerler kullanılmamalıdır. Bölgedeki elektrik, su, doğalgaz ve iletişim şebekeleri kontrol edilmeli, olumsuzluklar haber verilmelidir. Binaların yakınlarında dolaşan şahıslar kontrol edilmelidir.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka konularda, derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.